Bükreş'ten herkese iyi akşamlar. Bugün 30 Ağustos 2024 günlerden Cuma. Herkese iyi bir hafta sonu ve iyi bir akşam dilerken Zafer Bayramımızın, tüm milletimizin Zafer Bayramı kutlu olsun. Bunu bir kez daha hatırlatmış olalım. Programımıza geçmeden evvel de, baştaki konulara geçmeden evvel de bir iki kısa, yani Schengen'le ilgili olan bir iki kısa gelişmeyi aktaracağım. Malum bizim kanalımız Schengen'le ilgili haberleri atlamadan aktarıyor. Romanya Avusturya'nın gözüne girmek için yarışıyor. Tabii yarışıyor derken canını dişine takmış, can siperhane uğraşıyor. Nitekim Romanya'nın Kalafat-Vidin sınır geçiş noktasında ki sınır polisleri Bulgar sürücünün kontrolündeki bir kamyonda 6 Suriye vatandaşının bulunduğunu tespit etti. Şoför 50 yaşında bir Bulgar vatandaşıymış. Dolayısıyla geçiş vermiyor, kuş uçurtmamaya çalışıyor Romanya sınırlarında. Öbür tarafta da tabii Macaristan'ın Belarus ve Rusya vatandaşlarına vize konusunda yumuşama sağlaması şeyinde Avrupa Birliği üye ülkelerinin de huzurunu kaçırdı. 6-7 ülke resmen itiraz etti. Bununla ilgili gelişmelerde Romanya'nın Roman basınının diyelim şimdilik uykularını kaçırıyor. Onların kaygılarıyla ilgili bir haber yer aldı bugün Schengen konularıyla ilgili şeyler. Burada ben bir kez daha kanalımıza abone olan, paylaşan, tek nokta da olsa yorumda bulunan, kanalımızı tavsiye eden bütün izleyicilerimize teşekkürlerimi sunuyorum. Teşekkür ediyorum. Biz imkanları sıfır olan bir yayın organıyız. İmkanları sıfır olan bir yayın organıyız ve yoğun ve yoğun bir de şeyin mücadelenin içinden geliyoruz. Hala da mücadele ediyoruz. Tekrarlamaya gerek yok ama bir cümleyle söyleyeyim. FETÖ terör örgütü tarafından eşeğini dövemeyen semerini dövermiş hesabı, devletle başa çıkamayanlar burada güçlerini bize yetirmeye çalışıyorlar. 10 tane dava açtılar. Ar yok, namus yok, utanma yok, utanma yok. Hiçbir değer yargıları yok.
FETÖ terör örgütünün, Fethullah Gülen'in aldığı taşeronluk hikayesine bütün insanları seferber etmeye çalışıyorlar ve Romanya'daki Türk toplumunun huzurunu kaçırıyorlar. Bir değer yargısı yok çünkü. Ve şeyden eminler. Yani Romanya'nın kendilerine dokunmayacağını biliyorlar. Acaba? Söyleyeyim onlara. Acaba dokunmayacak mı? Romanya Fethullahçı terör örgütünü Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne tercih mi edecek? Bu ilelebet böyle mi kalacak? Bunu mu sanıyorlar? Aralarında hiçbir siyasi problem olmayan iki ülke olan Romanya ve Türkiye arasında ki dostluk ilişkilerini zedelemenin yanı sıra öbür tarafta bunun böyle kalacağına güveniyorlar. Böyle kalmayacak. Romanya hiçbir zaman Fethullahçı terör örgütünü Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne tercih etmeyecek. İki dost ve kardeş ülkeyiz biz. Konjüktüre olarak bir takım başarı sağlamış gibi görünebilirler. Ama bugün ne oldu? Bir gazete Balkan sizin hiçbir festival festival zırıltılarınıza hiçbir Roman yetkiliyi getirtmez hale getirdi. Yarın 1 Ekim'de Haziran'da yapılan mahalli seçimler sonucu belediye başkanlıklarını kazanan başkanlar 1 Ekim'den itibaren göreve başlayacaklar. Bizim de ilk işimiz onlara Romence açık mektup yazmak olacak. Ve bunu da açık, seçik, net söylemek olacak. Son yıllarda bazı belediyelerde izin alıyorlarsa da artık belediye başkanları bunların etkinliklerinde şov yapmıyor. Hepsi terör örgütü mensubu. Hepsi terör örgütü mensubu. Hepsi Türkiye Cumhuriyeti Devleti güvenlik makamlarınca aranıyor. Aranıyor, aranıyor. Ve Romanya Türk toplumunun huzurunun kaçırılmasına izin vermeyeceğiz. 41 il, 6 sektör, Bükreş'te 6 bölge var. 47 belediye başkanına Romence açık mektup yazacak. Tıpkı 2017'de 2018'de olduğu gibi.
Daha önce festival yaptığınız bir parkı şimdi yapamıyorsunuz. Nasıl yapamadınız? Niye yapamadınız? Hani gücünüz vardı? Hani rüşvetle her şeyi kapatıyordunuz? Ne oldu? Hiçbir ülke bir terör örgütünü komşu ve dost bir ülkeye tercih etmez. Romanya'da tercih etmeyecek. Bunun böyle olduğunu Romanya'daki FETÖ terör örgütü elemanlar bilecek. Yavaş yavaş da biliyorlar zaten. Bunu bir kez daha hatırlatayım. Ar yok, namus yok dedik. Ulan mahkemeye çıkarsın, yargılandı da ben Fethullah Gülen aşığıyım dersin. Ne suç alacaksan zaten alacaksın. Bunu söylemeye yüreğiniz var mı? Teşekkür ederim Murat Bey. Size de hayırlı akşamlar efendim. Adam yakalanmış 8 yıl sonra Adil Öksüz'ün kaçışına yardım etmiş. Ha bir şey bilmiyor. 8 yıldır kaçıyor. Niye kaçıyorsun? Sizin kumpas, balyoz, Ergenekon bilmem ne falan diye canına okuduğunuz insanların hangisi kaçtı? Hangisi kaçtı? Siz niye kaçıyorsunuz? Yerli ve yabancı işbirlikçileriniz size nereye kadar hizmet edecek? Hizmet edemeyeceğini en azından bugün bak yurt dışında bir sürü Fethullahçı melanet siteleri var. Hiçbirisi 30 Ağustos'tu, Zafer Bayramı'ydı, Başkomutanlık Meydan Muharebesi'ydi, Büyük Taarruz'du. Bunlarla ilgili tek laf edeni duydunuz mu? Duyamazsınız. Niye? Hepsi İsrail maşası, ağababalarının maşası, onlardan aldıkları taşeronluk görevlerini yerine getirmeye çalışıyorlar. İsrail maşası bunlar, İsrail. Yani din iman ayağında bunlara sempati duyan vatandaşlarımıza bir kez daha hatırlatıyorum. Ben Türkiye'de gazetecilik yaptığım dönemde bir yılbaşında 2004'ü 2005'e bağlayan yılbaşında İsrail Büyükelçiliği Türkiye Büyük Millet Meclisi üyelerine yılbaşında hediye dağıtmıştı. Onların hediyesini kim dağıttı biliyor musunuz? Bunlar dağıttı. Fethullahçılar dağıttı. Zaman Gazetesi'nin elemanları dağıttı. Ve bunu yazdım, deşifre ettim diye zaten o zaman Türkiye'de hukuka hakimlerdi. O günün parasıyla bunlara 5 milyar tazminat ödemeye mahkum edildi. Ama foyaları meydana çıktı. Foyalarını meydana çıkarttık. Bundan sonra da çıkartmaya devam edeceğiz yani. Romanya babalarının çiftliği değil. Ha, Romanya bağımsız bir ülke. Hükümranlık hakkı Roma milletine ait. Biz buna saygı duyuyoruz. Bunların yasalarına saygı duyuyoruz. Ama bunların Roman yasalarına saygı duymuyor. Duymadılar. Bir sürü suç işlediler.
Okulundaki öğrencinin taksidini bilmem ne FETÖ İAŞ kurumundan vakıf makbuzu verdiler. Vergi kaçırdılar. 65 bin euro rüşvet davasında yargılandılar. Mecidiye Belediye Başkanı rahmetli oldu şimdi. Ben hayatımda dedi bunlar kadar çirkef birisini görmedim. Çirkeflikle yetişmiş. O açıdan bunu belirttikten sonra bunların iki yüzlülüğünü ortaya koyan bir haberi de, yani bugünkü bir güncel bir haberi de size aktarmak istiyorum. Biliyorsunuz geçenlerde Adil Öksüz'e yalakalık eden, yataklık eden birisi yakalanmıştı. Onun ifadeleri ortaya çıktı. Adil Öksüz'ün kaçışına yardım etmişti. Savcılıkta hikayesini anlattı. 15 Temmuz darbe girişiminin kilit ismi Adil Öksüz'ün kaçışına yardım eden Cihat Yıldız savcılıkta verdiği ifade ortaya çıktı. Cihat Yıldız. Emniyette susma hakkını kullanan ancak savcılıkta konuşmak istediğini dile getiren, ulan Deniz Gezmiş kadar yüreğiniz yokmuş be. Adam çıktı komünistliğini haykırdı, basbas haykırdı. Sen niye çıkıp da ben Fethullah Gülenciyim, Hoca Efendi dünyanın ilim adamıdır, şöyle iyidir, böyle iyidir. Bunu niye diyemiyorsunuz mahkemelerde? İki yüzlülük, sinsi, sintir. Bir yapı. Bakın ne diyor bu Yıldız ifadesinde. Verdiği 4 sayfalık ifadede örgüt üyelerinin yakalandıkları sırada nasıl ifade vereceklerine yönelik talimatlara birebir uydu. Yakalandığı sırada üzerinde AB'nin kimliği çıkan Yıldız, ha bu kadar da alçaklar bunlar. Bu kadar da korkaklar. Sorgusunda FETÖ'nün en çok kullandığı yöntemlerden bir tanesi olan takiyeye devam etti. Onlar zaten klasik hastalığı. FETÖ üyelerinin gözaltına alındıklarında nasıl davranmaları gerektiğine ilişkin talimatlara birebir uyduğu görüldü. Mesleğini öğretmen olarak söyleyen Cihat Yıldız herhangi bir gelirinin olmadığını söyledi. Yalancının gözü çıksın. Aktarılan kara paralar ne oluyor yani? Nereye gidiyor? FETÖ İAŞ kurumunun soygunları nereye gidiyor? Emniyette susma hakkımı kullanmıştım. Burada ifade vermek istiyorum diyen Yıldız, darbe girişiminden sonra farklı adreslerde yaşadığını, Esenler ve Bahçelievler'de farklı adreslerde kaldığını söyledi. Ancak bu adresleri savcılıkla paylaşmayı hatırlamıyorum diyerek reddetti. Tabii hafızasını yitirdi. Bu kadarı da sıfır hafızaları var. Yalandan kim ölmüş? Bunlarda yürek mi var?
Kaldığı bu yerlerden birinde bir arkadaşının olduğunu ancak onun da ismini söylemek istemediğini belirten Yıldız, kaldığım yerler hakkında bilgi vermek istemiyorum dedi. Niye? 2000 yılında öğretmenlik yaparken Eskişehir'de evlendiğini belirten Yıldız, 15 Temmuz darbe girişiminden sonra ise sağda solda takıldım. Kod ismim ya da başka bir lakabım olup olmadığı konusunda cevap vermek istemiyorum dedi. Siz normal insan mısınız ki normal kimliğinizle, normal adınızla, şanınızla var olasınız? Öyle mücadele edersiniz. Kullandıkları kod ismini belirtmek istemiyormuş. Korkak köpekler. Hali hazırda 15 Temmuz'un kilit ismi Adil Öksüz'ün firarına yardım etmekten dolayı görülen ve karara bağlanan dava dosyası firari olması nedeniyle ayrılan Yıldız, hakkında çıkartılan yakalama kararında ailemin bilgi vermesi üzerine haberdar oldum. Onlara kimin haber verdiğini bilmiyorum. Bana emniyetten aradıklarını söylemişlerdi. Ben de bunun üzerine kendimi gizleme yoluna gitmiştim. Niye gizleme yoluna gittin? Gir içeri. Şerefinle, namusunla, haysiyetinle belki 6 ay yatar çıkardım ben. Yani yataklığın cezası ne kadardır bilmiyorum ama belki bir yıl yatar çıkardım ben. Ülkede ayrılmayı istemedim. Yakalanmak da istemediğimden nereye kadar kaçacağım? Bugüne kadar teslim olmadım ifadelerini kullandı. Üstünde ağabeyinin kimliği çıktı. Yakalandığı sırada üzerinde ağabeyi Mustafa Yıldız'ın kimlik belgesi çıkan ve polislere bu kimliği gösteren Yıldız neden sahte kimlik kullandığı sorusuna çünkü hakkımda yakalama kararı olduğunu biliyorum ve bu şekilde yine kaçmayı sürdürmeyi düşünüyordum dedi. Rastlantıymış. Yakalandığı günde iddiasına göre Esenyurt'ta yürüdüğünü ve öğle namazına gidemediğini. Ulan yalanın bini bir para. Sahte kimlikle dolaşıyor. Ve öğle namazına gidememiş. Kimi kandırıyorsun? Bu takiyeyle, bu iki yüzlükle kimi kandırıyorsunuz? Hadi kulu kandırdın. Allah'ı nasıl kandıracaksın? Yani sen dindar bir adamsan, dini argüman olarak istismar ederek kullandınız zaten. Hangi din büyüğü, hangi din alimi, hangi din ilmi sahte kimlikle yaşamış ve sahte kimlikle yaşarken namaza gitmiş?
Rastlantı sonucu orada beklemekte olan beyaz renkli bir aracın yanına gittim. Araç içerisinde sürücü kısmında oturan kişiye yakın bir cami olup olmadığını sordum. O da istersem camiye bırakabileceğini söyledi. Ben de kabul ettim. Bu şekilde yola çıktık dedi. FETÖ'nün 2 numarası Mustafa Özcan'ın sağ kolu Cihat Yıldız'ın 8 yıl önce Adil Öksüz'e yataklık etmişti her neyse. Birlikte yakalandığı FETÖ'nün mahrem sorumlularından Ahmet Hızalı da kendi bindiği araca şans eseri aldıklarını ileri süren Yıldız, o sırada yine tanımadığım bir kişi daha vardı. O da ben de geleyim dedi. Şoför tamam dedi. Bu şekilde araca bindik. Ahmet Hızal ilk kez orada rastlantısal şekilde görüştüm. Daha önce de tanımıyorum. Arabayı kullanan kişiyi de daha önce tanımıyordum. Tamamen rastlantı sonucu aynı araçta 3 tane 4 tane FETÖ'cü yakalıyor. Rastlantı sonucu bir araya geliyorlar. Yakalandığı anları anlatan Yıldız, bir süre arabayla gittik. 1 kilometre gittiğimizde ben sol tarafta bir cami gördüm. Şoför o tarafa dönemeyeceğini söyleyip yol üzerinde başka bir yere bırakmayı teklif etti. Bu sırada trafik durdu. İleride çevirme olduğunu gördüm. Öğle namazı geçiyor diye diğer iki kişiyle birlikte yürüyerek camiye gitmek için araçtan indik. Polis memuru bizi yanına çağırdı. Yakalanmam bu şekilde oldu ifadelerini kullandı. ByLock kullanıp kullanmadığını hatırlamıyormuş. Bank Asya'nın o şekilde hukuksuz olarak batırılmasına razı olmadığı için para yatırmış. Onu inkar edememiş. Bank Asya'nın da sahipleri dışarıda geziyor. Genel müdürü bilmem nerede müdürlük yapıyor. Ne yaparsanız yapın. Yalancı, sahtekar, ikiyüzlü, riyakar, sinsi, cibiliyetsiz bir örgütsünüz. Hiç kimse kadar bir şeyiniz yok yani. Bir kıymeti harbiyeniz yok. Değer yargınız yok yani. Yüreğiniz yok yani. Şimdi tabii işin şu var. Hiçbir devlet bir terör örgütünü bir terör örgütüyle o terör örgütünün mensubu olduğu ülke arasında tercih yapmak mecburiyetinde kalırsa terör örgütünü tercih etmez. Konjonktürel gerekçelerle şu olur, bu olur, bugün verir, yarın vermez, bir kişi verir, 10 kişi vermez falan. Ama hiçbir zaman Romanya Fethullahçı terör örgütünü Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne tercih etmeyecektir. Etmeyecektir, etmemiştir.
Festivalinize, festivalinize izin verildiğine falan da aldanmayın, bakmayın. Bunu böyle söyleyelim. Ha tabii Romanya şu anda onlara Fethullahçı terör örgütü elemanlarına cennet gibi geliyor. Cennet. Hem de ne biçim cennet. Yurt dışındaki kaçakçılarını besliyorlar. Yunanistan'daki kaçakçılarını besliyorlar. Ne kadar kaçakları varsa besliyorlar. Çünkü burada bir iaşe kurumu var. Fethullahçı terör örgütü iaşe kurumu. Fethullahçı terör örgütü suçluları koruma kurumu var burada. Nereye kadar Romanya göz yumacak size? Aha gördünüz. Her yıl yaptığınız parkta bu yıl festival yapamadınız. Kıldan kendi şehirlere yöneldiniz. Oralarda da yapamayacaksınız. Türk toplumunun huzurunu bozmaya, huzurunu kaçırmaya da hiç hakkınız yok. Ondan sonra çıkıyor böyle böyle kendi gücünü, yani sen burada festival yaptın diye güçlü mü oluyorsun yani? Türk devletinden güçlü müsün? Türkiye Cumhuriyeti'nin hainlerine her zaman yeryüzünde sahip çıkan devletler olmuştur. Bu 500 yıl önce de vardı. 1000 yıl önce de vardı. 10 yıl önce de vardı. Bugün de var. Ama hangisi baki kaldı? Türkiye Cumhuriyeti Devleti baki kaldı. Bugün de işte onun o önemli Başkomutanlık Meydan Muharebesi'nin sizin yurt dışındaki 50 tane FETÖ beslemesinin, FETÖ yetiştirmesinin bir tek cümle <clears throat> sarf etmediği cevher yumurtluyor cevheri orada. Hayali senaryolar diziyor. Ama bugünün 30 Ağustos olduğunu unutuyorlar. 26 Ağustos'u unutuyorlar. Türk milletinin varlık ve yokluk mücadelesi verdiğini unutuyorlar. Biz yaşadığımız her ülkede, yaşadığımız ülkelerin kanunlarına saygılı olarak, o ülkelerin hükümranlık haklarına saygı duyarak sizinle kıyamete kadar mücadele edeceğiz. Bunu böyle bilin yani. Yasalar çerçevesinde, hukuk çerçevesinde ve arkada gelen yeni bir hukukçu nesil de geliyor. Onlar da sizin zaten hukuk önünde Türk milletinin intikamını, hesabını sizden hukuki yollardan alacaktır. Bundan da hiç şüpheniz olmaz.
Evet efendim, bir de başlığımızda Bükreş'te milli bayram kutlamaları demişiz. Tabii Romanya, ben 15 yılda Almanya ve Hollanda'da gazetecilik yaptım. Bura nevi şahsına mahsur bir ülke bizim açımızdan. Yani bizim milli bayramlarımız burada görkemli bir şekilde kutlanır. Yani Türkiye'de öyle olsa böyle olsa bilmem ne falan filan. Anıtkabir'e gitmeyecek şekilde hastalanan cumhurbaşkanlarımız olsa bile Romanya'da her zaman Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin milli bayramları Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin şanına, namına uygun olarak yapılmıştır, kutlanmıştır. Benim bu ülkede gazetecilik yaptığım 20 yıllık süre içerisinde en azından bu 20 yıllık süre içerisinde bu böyle olmuştur. Buna tanıklık ettik, şey yaptık. Yani bugün de öyle. Sabah kendi aramızda Atatürk büstü başında işte bütün sivil toplum örgütlerimiz geldi, temsilcilerimiz geldi. İşte devlete bağlı kurum ve kuruluş temsilcileri geldi. Hepsi çelenklerini bıraktı. Saygı duruşunda bulundu. İki ülkenin milli marşları okundu. İşte Sayın Büyükelçi günün anlam ve önemine binaen bir konuşma gerçekleştirdi. Daha sonra aynı şekilde Bükreş Büyükelçiliği, pardon Bükreş Türk Şehitliği'ne gidildi. Orada şehitlik anıtı ziyaret edildi. Şehit mezarlarına gül bırakıldı. Dualar edildi. Aynı şekilde orada da bir tören gerçekleştirilmiş oldu. Bunların videosunu arkadaşlarımız yükledi. Ben daha bakamadım ama şeyde var, yani kanalımızda var, izleyebilirsiniz. Bugün akşam da Bükreş'teki yabancı misyon şeflerine bir büyükelçiliğimiz bir resepsiyon verdi. Türk Silahlı Kuvvetleri Ateşesi İngilizce oldukça iyi bir konuşma yaptı. İşte Büyükelçimiz iyi bir konuşma yaptı. Daha sonra da işte resepsiyon karşılıklı görüşmelerle şeyle devam etti. Onun videosu da sanıyorum gece yetiştirebilirsek gece, yoksa yarın kanalımıza şey yapmış olacak, yüklenmiş olacak. Dolayısıyla 18 Mart burada, sanki burada bizim bir ordumuz varmış gibi, yani Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bir kısmı buradaymış gibi Roman dostlarımız bizi hiçbir zaman yalnız bırakmadı. Romanya Genelkurmay Başkanı geldi, işte üst düzey Roman askeri yetkililer gelir ve çok şahane bir Çanakkale Deniz Zaferi kutlaması gerçekleştirilir Bükreş'te her yıl.
30 Ağustos'ta bunlardan birisi ve Cumhuriyet Bayramımızda bunlardan birisi. Bu hakikaten bir şeyle işte böyle tuhaf ama iyi bir duyguyla bu milli gün kutlamalarına şahitlik edersiniz. O da bazen bir yıl boyunca olan yorgunluğunuzu alır götürür. Evet efendim, bugün Bükreş'te aktaracaklarımız bunlar. Bu akşamki resepsiyonla ilgili görüntülerimizi işte yetiştirebilirsek gece, yetiştiremezsek yarın kanalımızda video olarak yüklenmiş olacak. Gündüzki törenler şu anda yüklenmiş vaziyette kanalımızda izleyebilirsiniz. Ben herkese yeniden iyi bir hafta sonu ve iyi bir akşam dileyerek hoşça kalın diyorum. Pazartesi günü akşam saat 19'da görüşmek üzere efendim. Yeniden hoşça kalın. Herkese iyi akşamlar.